Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pizzacıda çalıştı. Yani Work at a Pizza'da. Öyle miydi bilmiyorum tam. Size gizli yerleri göstereceğim. Hadi başlayalım hemen. Şimdi öncelikle size bir yer göstermek istiyorum. Bakın siz muhtemelen şurada başlayacaksınız. Bakın tam bu önünde. Bakın tam burada başlayacaksınız siz. Şöyle yana gidin. Durun. Şöyle yana gidin. Böyle orada başlayacaksınız büyük ihtimal. Böyle yana gidin. Oradan yürüyerek. Bir dakika. Geçtik mi? Evet, geçmişiz. Bakın burada kabarık bir yer var. Şöyle göstereyim. Buradan buraya atlıyoruz. Evet, geçmedi nedense. İlerle. İlerle. Bir dakika ya. Yanlış yerde miyiz? Burası olması lazım. Dur bir dakika. Ben bakayım. Ben en iyisi bir bakayım. Ee, evet orası olması lazım. Ama bilmiyorum. Girmişti bende bir ara. Şimdi girmiyor. Neden bilmiyorum. Bakın burada bir kapı olacak. Siz girersiniz. O kapıda orada bir yazı var. Sakın kimse söyleme diyor. Oradan her yeri görebiliyorsunuz. Bir dakika, ben sizin için bir uğraşayım. Girince geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni bir server'a girdim. Bakalım olacak mı? Şöyle gidiyoruz. Yine bakın tekrar o yer. Heh, bakın girdi. Gördüğünüz gibi burada kimseye söyleme yazıyor. Gördüğünüz gibi buradan her yeri, buradan her yeri ama her yeri görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Süper. Neyse şimdi çıkalım, bir başka yere geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz bir sonraki gizli yerimize. Hemen bulalım. Hemen göstereyim.
Evet arkadaşlar, şu an bir sonraki yere götürüyorum. Yani gidiyoruz. Sola sapın böyle. Bakın. Bir dakika ya. Şeyi açık olm. Açmamız lazımdı. Olmadı. Heh. Detaylandırılmış suyu açın. Bir de öyle gidelim. Bir dakika, ben araba alıp gel geldim. Bakın buradayım yine. Aynı o arabaların olduğu yer. Bakın arabaların olduğu yerdeyiz. Bu arabaların olduğu yerden gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Bakın. Şimdi orayı bir bulmam lazım. Bakalım bulabilirsem. Suyun içinde biraz gece bulunuyor. Ben bulup geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, bulamadım. Orunu biraz bulmak zormuş. Suyun içinde bir yerlerde bir yer var. Ben fotoğrafını koyarım. Suyun içinde bir yer var. Ve oraya girdiğinde böyle bir kapak var. Oraya gittiğinizde suyun içinde bulup o kapağa gittiğinizde bir hamburger oyununa ışınlıyor sizi. Bunun gibi o da. Ham, ama hamburger oyunu. Öyle hamburger oyununa ışınlıyor sizi. Hemen bir sonraki gizli yerimize geçelim. Arkadaşlar iyi haberlerim var. Buldum. Bakın. Oraya gittiğinizde bir hamburger oyununa ışınlıyor sizi. O yüzden gitmeyeceğim ben. Oraya gittiğinizde bir hamburger oyununa ışınlıyor size. Ve yani isteyen denesin, hamburger oyununa ışınlıyor diye biliyorum. İsteyen denesin.
Ve yerini de göstereyim. Bakın bu köprünün hemen ya birazcık yanında. Köprünün birazcık yanında. Köprü nerede derseniz bakın giriş şu, bakın. Pizzacı şurada zaten. Bakın göstereyim. Gördüğünüz gibi pizzacı orada zaten. Bu yana gelirseniz bulursunuz. Hemen bir sonraki yere geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki gizli yerimize gidiyoruz. Bakın bu kısımdan, bu pizzacıdan gittikçe gidiyoruz. Bu yoldan böyle dümdüz. Bakın full dümdüz gittikçe gidiyoruz. Yani buraya kadar. Burada şöyle dönüyoruz. Tamam. Burada da böyle bir dönüyoruz. Heh, şimdi burada su var değil mi? Su olması lazım. Su yok burada. Burada niye su yok? Niye burada su yok? Su yok.
Orada var.
Suyu he. Tamam tamam. Arkadaşlar bakın buraya kadar geliyoruz. Sonra buradan iniyoruz. Böyle buraya geliyoruz. Dur. Şimdi tekrardan şunları açıyoruz.
Pet var mı?
Ayarları açıyoruz. Detaylandırılmış suyu açıksa kapatıp açıyoruz. Eğer kapalıysa sadece açıyoruz. Tamam, şimdi giriyoruz. Sadece ama sadece duvar kenarından gidiyoruz. Bakın, sadece duvar kenarı. Karanlık olduğu için su göremiyorum çok. Bakın burada bir yer var. Durun. Bakın burada bir yer var. Burada böyle gidiyoruz gidiyoruz ve bakın. Neredeyiz? Buradayız. Bakın. Şu an haritanın dışındayız. Gördüğünüz gibi. Hemen bir sonraki yere geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki gizli ve yani son gizli yerimiz.
Şimdi hemen götüreyim oraya da. Daha fazla bu tarz gizli yer videoları istiyorsanız beş like. Evet az ama beş like'da bir sonraki gizli yere, ya bir sonraki gizli şey videosunu çekeceğim. Bakın buradan yine C üçün oradan tekrar böyle gidiyoruz, gidiyoruz. Tamam, durun burada. Detaylı suyu, yani detaylandırılmış suyu kapatıp açıyoruz ve giriyoruz. Tamam, sağ yine duvarın oradan gidiyoruz sadece. Böyle ve gördüğünüz gibi burada bir yer var. Buraya arabayla girilmiyor. Çıkın sudan, öyle girin. Ve gördüğünüz gibi giriyoruz. Yine burada bir yer var. Bakın buradan geçiyoruz ve şu an bir yerdeyiz ve bakın ölü biri var burada. Evet. Ölü biri var ve nedenini bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Allah ya, benim üstüm şimdi mi geldi ya? Neyse, video bu kadardı. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bay bay.